Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Her ay olduğu gibi, her hafta olduğu gibi Ekim ayında da tarot öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Tüm burçlar için Kova ve yükselen kovalardayız. Bakalım kova, yükselen kovalar, ay burcu kovalar Ekim ayında sizi hangi enerjiler bekliyor? Hangi enerjilerle karşılayacak sizi? Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakalım Ekim ayı kova burçları için neleri teşkil ediyor? Enerji, hangi enerjilerle başlayacaklar? Hemen enerji kartlarıyla başlamak istiyorum. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da lütfen eksik etmeyiniz. Güzel bir ay diliyorum öncelikle tüm kova burçlarına ve buradan tabii ki arkadaşım olan e, kova burcu arkadaşıma da selamlarımı gönderiyorum kendisine. Hadi bakalım sizin için güzel enerjilerle başlasın Ekim ayı. Nelerle karşılıyormuşsunuz Ekim ayını? Aile, arkadaşlar, rehberler dedi. Evet, aile gündeminiz olabilir. Çok fazla aile olaylarıyla ya da aile durumlarıyla, konularıyla çok fazla ilgilenebilirsiniz. Ailenize çok yoğunlaşabilirsiniz Ekim ayında. Ya da arkadaşlarınızla daha çok zaman geçirip böyle biraz daha böyle bazı kovalarda arkadaşlarıyla zaman geçirmek isteyebilir. Onlarla güzel böyle aktiviteler, değişik şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Arkadaş ortamınıza da vakit ayıracak kovalar var burada. Rehberler dedi ve rehberlik almak isteyebilirsiniz. Belki farklı alanlara yönlenebilirsiniz. Enerji çalışmaları ilginizi çekebilir ya da tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Ya da bazı eğitimlere katılmak isteyebilirsiniz. Bu alanda rehber olmak için yolunuzu bulamıyorsunuzdur, ne yapacağınızı bilemiyorsunuzdur. Bir rehber ol, kendinize tayin etmek isteyebilirsiniz, size yolunuzu göstermesi için. Tabii ki bunun için de eğitimler, bir sürü eğitimler de var biliyorsunuz ki hangine çekiliyorsanız işte astroloji, tarot, enerji çalışmaları, çok çok bunlar saymakla bitmiyor. Tabii ki siz hangi alana, herkesin bir çekim alanı vardır. Hangi alana çekim alanınız varsa o alanla ilgili de adımlar atabilirsiniz. Daha çok geliştirmek isteyebilirsiniz. Yani bir şeyleri çözmek için hayatınızda o yollara evrile, evrilecek olan kovalar da var. Evet, ve bireysel danışmanlıklarınız için de yine benden almak isterseniz e, Instagram adreslerimden de bana ulaşabilirsiniz. Bilgi e, oradan asistanımdan bilgi talep edebilirsiniz. Birçoğunuz soruyorsunuz, bireysel danışmanlık veriyor musunuz? E, işte tarot açılımları yapıyor musunuz kişiye özel diye. Evet, yapıyoruz. E, ve uzun zamandır da yapıyoruz.
Sizler de e, oralardan bilgi alabilirsiniz asistanımla iletişime geçerek. Yine tabii ki e, bazı videolarımızın altına Instagram adreslerimizi de e, bırakıyoruz aslında. E, ama tabii ismimizle aynı zaten Instagram adreslerimizi de oradan da bulabilirsiniz ismimizi yazarak da. E, logolarımız da aynı zaten. E, hem orada hem Instagram'da hem de YouTube'da aynı logoları, aynı profil resimlerini kullanıyoruz. Lütfen e, isim benzerliğiyle farklı e, kişilerle karıştırmayalım. Bunu da dipnot olarak düşmüş olayım. Evet, hadi bakalım kovalar, devam edelim bakalım sizin için. Biraz onlara zaman ayırabilirsiniz. Onların gündeminizin yoğun olacağı bir, e, onlarla ilgili birçok kova, evet hepinizin bireysel haritalarında da farklı şeylerle e, uğraşabilirsiniz ama o daha biraz ayrıntılı bir konu. Biz burada öngörü olarak bunlarla bunlarla karşılaşabilir kovalar diyerek e, öngörülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Her biriniz için tabii ki farklıdır. Sonuçta kişiye özel değildir bu. Genel anlamda kolektife yapılan bir e, açılımdır. Değnek kralıyla valla bir e, ciddi anlamda güçlü birinden bir hamle gelebilir. Beklediğiniz işler varsa, e, beklediğiniz bir yerden bir şeyler varsa, patronlar gibi, e, baba gibi e, ya da hayatınızdaki kişi çok güçlü olabilir. Onun bir hamlesini, sizin için yapılan bir eylemini görebilirsiniz. Ve belki çok da istediğiniz, uğraş verdiğiniz, belki de çok dilek dilediğiniz, sürekli e, talepte bulunduğunuz bir şeyin de gerçekleşmesine vesile olabilirsiniz. Kova ve yükselen kovalar Ekim ayında dilekleriniz, hayalleriniz gerçekleşebilir. Ve bunu bir eril enerji tarafından gerçekleşecek bu. Birçoğunuz belki ikili ilişkilerde. Çünkü kupa şövalyesiyle size doğru gelen bir eril enerji var. Aşkını itiraf etmeye, aşkını söylemeye ya da sevgisini anlatmaya geliyor. Ayrı olanlarınız varsa, dönüş bekleyenleriniz varsa dönüşler olabilir Ekim ayının içerisinde. Kova ve yükselen kovalara, ay burcu kovalara beklediğiniz biri varsa geçmişten onun da geldiğine şahit olabilirsiniz. Çünkü netleşmiş bir e, burada geri gelen bir kişi var. Artık böyle kafasında kurmuyor, net olarak. Yani belirsiz değil, netleşmiş olarak geliyor kişi. Size bunu da talep etmek için gelebilir. O güzel, alım kabul edin kova burçları. Beklediğiniz dönüşler gelebilir sizlere. Uzun zamandır da görüşmüyorsanız ya da dönüş bekliyorsanız, barışmalar, hamleler bekliyorsanız o hamlelerin gelme ihtimali çok yüksek kova burçları için Ekim ayında. Güzel. Hepiniz için hayırlısı olsun inşallah hakkınızda. Hmm. Kendinizi bulacağınız, belki de bulmak isteyeceğiniz, belki bir şeylerin çok daha farkına varabileceğiniz bir ayın içerisinde olacaksınız kova burçları. Belki yaptığınız hataları, yanlışları değerlendirdiğiniz ve Bir şeyleri hayatınızda düzeltmeye çalıştığınız bir haftada olabilir. Evet, bir şeylerin farkına varacaksınız ve tekrardan yeşerecek sizin için bazı şeyler. Çiçeklenme evresi. Bir şeylerin tohumlarını atmış olabilirsiniz. Artık onların filizlenme zamanı gelmiş sizin için hayatınızda. Bu dilekleriniz olabilir. Kendiniz için sıfırdan başladığınız bir hayat olabilir. Geçmişi bırakıp önünüze baktığınız bir süreç olabilir. Birçoğunuz da durumlarınıza göre el alabilirsiniz burada. Ama bir şeylerin iyiye gittiğini, farkına vardığınızı ve bir şeyleri kabullenişe geçip yolunuza devam etmek isteyeceğinizi ve yolculukla geldi burada. Birçoğunuz yine diyorum spiritüel anlamda rehberlik ya da eğitimlere başlayabilirsiniz demiştim. Birçoğunuz yine spiritüel anlamda kendinizi bulmak için yollara sapabilirsiniz, girebilirsiniz, araştırmalar yapabilirsiniz bu konuda. Bu alana çok fazla yönlendirdi çünkü sizi. Merak ettiğiniz, belki uzun zamandır bir eğitimi merak ediyorsunuz ama bir türlü katılamıyorsunuz. O eğitime katılma kararı verebilirsiniz. O eğitimde e, aydınlanma yaşayabilirsiniz. E, farkındalığınız artabilir. Birçok şey fark edebilirsiniz ve orada da bir e, dönüşüme gittiğiniz bir süreç aslında. O farkındalıkla beraber belki birçok yaptığınız yanlışı yapmamaya başlayabilirsiniz. Bu da sizin önünüzü açma konusunda ya da blokajlarınızı temizleme konusunda çok faydalı e, olacağını da enerjisi olarak buradan e, alıyoruz. Peki melek mesajı ne der size? Bakalım kova burçlarına melek mesajı. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Şimdi kemerlerini bağla diyor. Bir an önce yapman gereken e, işleri yap. Ne söz verdiysen, özellikle kova burçları verdiğiniz sözleri yerine getirmeniz gereken bir aymış. Sizin önünüzde belki çok faydalı olabilir bu. Eğer sözleriniz varsa, tutmadığınız sözleriniz, tutamadığınız sözleriniz, bununla ilgili de tutmaya çalışın lütfen kova burçları, kemerlerinizi bağlayın diyor. Bir an önce yapılması gerekeni yap diyor. Verdiğin sözleri onurlandır diyor. Koruyucu melek de seninle zaten diyor. Burada e, sözlerinizi tutmanız gerektiğini, belki unuttuğunuz, belki kıyıda köşede kaldığı, belki birilerine söz verdiğiniz ama yerine getiremediğiniz şartlardan dolayı onları da yerine getirmeniz gerekiyormuş. Evren seslensin bakalım size. Düşmanlıklar. Oo. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et dedi. Çok fazla dedikoduların döndüğü, belki de çok fazla düşmanlıkların olduğu, sizi iyi gibi gözüküp de arkanızdan işler çeviren kişilere dikkatli olmanız konusunda uyarıyor burada. Mutlaka seni kıskanan kişiler bir gün zarar verir sana diyor ve sen de yanında, etrafında olan kişileri iyi gibi gözüken ama maske takan kişileri de e, görmeye niyet et. Bu ay biraz orada sıkıntılı bir e, süreç veriyor kovalar için. Aman dikkat, çevrenizde negatif insanlar varmış. Aşk mesajı ne olur peki kovaların?
Seni unutamadım, unutamıyorum dedi. Kimse bu. Zaten eskilerden de dönüşler var dedik. Sizi unutmamış. Niyet ettiğiniz veya kalbinizde dönüş beklediğiniz birileri varsa eskilerden biri sizi unutamadığını ve unutamayacağını söylüyor burada. Net olarak bu mesaj geldi kova ve yükselen kovalara. Ekim ayı tarot öngörüleri böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Güzel bir ay diliyorum öncelikle her bir kova burcuna. Ve yine güzelliklerin, mucizelerin, hayallerinizin, dileklerinize kolaylıkla ulaştığınız ve sorunlarınızı, sıkıntılarınızı, dertlerinizi, kederlerinizi de kolaylıkla aştığınız bir ay olsun inşallah. Hoşça kalın.